consumer.huawei.com güvenilir mi? İnternette tablet bakarken consumer.huawei.com'un reklamını gördüm. Daha sonra biraz araştırdım. Güvenilir olduğunu kanaatine vardım. Ve bir kampanya vardı. Bu kampanyada sipariş verdim. Kampanyada gördüğünüz ürünler şurada. Huawei MatePad 11. Şurada kutusu. Klavyesi, mouse'u, kalemi. 7500 liraydı bu kampanyada. Kredi kartına taksit imkanı da vardı. Artı yanında 1000 liralık farkla Huawei MatePad T10. Bu da 1000 lira. Yani toplam 8500 liraya burada gördüğünüz Huawei MatePad 11, mouse'u, T10, kalemi hepsi toplam 8500 liraya geldi. Şöyle bir kutuda geldi. Kargo süreci 3 gün sürdü. Dediğim gibi kredi kartına taksit imkanı vardı. Burada şarjı geldi. Koruyucu ekran yok. Mouse piliyle geldi. Bu şekilde.